Yeni Honda Civic Type R'layız. Type R da bayağı bir ilgi görüyor. Özellikle sosyal medyada da dahil olmak üzere ama Type R'ın başı hiçbir zaman bu kadar boş kalmamıştı. Hemen onu değerlendirelim.
C'est énorme, c'est le plus grand de la catégorie. Place également à l'arrière.
Şimdi Type R'da ne farklılıklar var? Hemen onlardan bahsedelim. Motor aslında aynı, frenler aynı, şanzıman aynı. Fakat 10 beygir daha güçlü, 320 beygire ulaşmış artık, 310 da eskisi. Ama Type R'da garip bir durum var. Şuralara bakarsanız. Bu onların 10. jenerasyon Civic'in Type R versiyonu. Yani aslında her ne kadar çok benzese de bambaşka bir otomobil. Şu iç tarafına bakalım. Artık koltuklar biraz daha güzel. Şöyle döndürelim. Koltuklar daha hoş duruyorlar.
Moi, j'étais moins fan de l'ancienne génération, esthétiquement parlant.
Buraya baktığınız zaman da
Celle-là,
direksiyon aynı. Kadranlar yeni nesil tabii ki. Buradaki orta konsol gibi birçok öğe artık biraz daha kaliteli, biraz daha güzel.
voilà, je vous ai à peu près tout dit. Après,
Yine buradaki hava girişleri falan hep eski Type R'ı andırıyor.
ça fait partie du pack, justement.
Bu Type R'ın bir özelliği daha var. Mevcut Type R Japonya'da satılmıyordu. Hele Amerika'da hiç yoktu. Bu artık Japonya pazarında ve Amerika pazarında da satılacak. Ve bu aynı şekilde aynı beygirle aynı normlarla satılacak. No problem, no problem. You can pass. Okay. İlk Type R 1992 yılında çıkmıştı. Type R, daha doğrusu armalı bir Honda 92 yılında çıkmıştı. Şu egzozlar falan bir acayip. Bu Type R amblemini taşıyan 10. Honda. Bayağı güzel gözüküyor. Turbo 2 litre 4 silindirli VTEC motoru var. Dediğimiz 320 beygir ve 400 Nm üretiyor. 6 ileri manuel şanzımana sahip. Eskisi gibi önden çekişli ve yine ring rekorunun peşinde olacak. Nürburgring'de en hızlı önden çekişli otomobil buydu. Ama daha sonra onu yeni Golf GTI Club Sport 1.4 saniyeyle geçmişti. Muhtemelen onlar geçmiştir zaten prototipiyle ama bunu deklare ederler yakın zamanda.
0-100 daha henüz belli değil. Açıklanmadı ama eskisine göre daha iyi olacaktır. Eskisi bu arada 5.7 saniyede. Bu otomobilin altyapısında biraz daha değişiklikler var. Adaptif süspansiyon ve sürüş modları artmış. Artık konfort, sport ve pist odaklı R Plus modu var. Vites düşürürken artık bir ara gaz veriyor. Öylece egzoz patırtıları, çatırtıları bunda çok olur. Yeni şasinin rigidlik oranı, rigiditesi yani burkulma direnci %38 artmış. Ağırlık dağılımı optimize olmuş. Bu otomobil artık çok daha iyi bir ağırlık dağılımına sahip diyor Japonlar. Ve arka taraf artık bağımsız süspansiyon. Bu da otomobilin yol tutuşuna ve performansına inanılmaz pozitif etki eder.
Mais ça change tout le temps, de toute façon. Voilà, juste un nouveau modèle, se sentir bonjour.
Gördüğünüz gibi bu Brembo frenler falan yine aynı şekilde duruyor. 19 inçlik jantlarla geliyor. 20 inç opsiyon.
Voilà, c'est un peu perpétuel, quoi,
Bunda da gördüğünüz jantlar 20 inçlikler.
Voilà, c'est ça. On va essayer, on est quand même.
Okay. Honda'da bunun dışında birkaç konsept dışında çok farklı yepyeni otomobiller yok. Type R buranın yıldızıydı. Ve işte bu iki elektrikli konseptimiz var. Şurada da beyaz bir Type R'ımız var. Dilerseniz onun da en azından rengine, nasıl göründüğüne bir göz atalım. Arkadaşlar da çekiyorlar. Arka tarafta da Türkiye'de üretilen sedanlar ve yeni 1.5 litrelik 182 beygirlik motorla gelenler bulunuyor. Burada bir de 1.0 litrelikler de var. Ama onlar daha henüz Türkiye'ye gelmeyecekler. Bu da yakın zamanda Türkiye'ye gelecek olan hatchback.